Şimdi bir sahneyi düşünmenizi istiyorum. Perde açılmadan önce ve sonrasında. Aslında perde açılmadan önce perdenin arka tarafında her şey yerli yerinde. Dekorlar sabit, ışık belli bir düzeyde ayarlanmış. Oyuncular kenarlarda olsa bile herkes ne yapacağını biliyor. Ama o anlarda bile aslında sahne izleyiciye görünmese de o sahneden biz oyunun ruhunu anlayabiliyoruz. Oyunun ruhunu taşıyor. Ve aslında ofiste, iş dünyasında da benzer şeyler oluyor. Bir ofise adım attığınızda önce insanlar değil, kurallar değil, bir atmosfer karşılıyor bizi. Mekan aslında bize bir şeyler söylüyor. İşte burada nasıl biri olman gerekiyor, bu kurumda söz kime ait, senin burada yerin ne kadar değerli olacak gibi. Aslında kurum kültürünü bir tiyatro gibi, oyunu gibi düşündüğümüzde yönetim tarzının bir senaryo, çalışanların işte birer oyuncular, liderlerin yönetmen olduğunu görüyoruz.